yerde değişik mi? Değişik olum. Her torpağı az değil. şey biz bir yani durur. Dur. Biz de durur durur dur. değil, ağlama. Gaydım tez yapışı. Azam tez gönlük geliyorum. Adamın yüzünü hiç çünkü ölmedi. bildi. Gözü yaşlı koydu. Biz atamızın yüzünü iki hafta gördük, hiç öğrenmedik. Atamız bizi komşu, benzişliydi, çok istiyordu. Adam benim dostum idi, her şeyim idi, benim rüyam idi. Adam şehitliktir bazen, şehit olur.